Evet arkadaşlar, bugün Demirel Plays Fun oynuyoruz. Abimiz canlı yayındaydı. Orada gördüm. Abanıyoruz buraya. Abanıyoruz ve gördüğünüz gibi kağıt kalem alın. Buradan yazabilirsiniz. Çok az saniyeniz var. Ben o zamana kadar şuraları beyaz yapayım. Kirlenmiş yerleri. Görüyorsunuz. Siz de gelin. Bunu shorts olarak atacağım. Siz de gelin. Koordinatları görebiliyorsunuz. Zaten çok az yer var. Oradan gelirsiniz. Hadi gelin. Güce ihtiyacımız var. İsrailler geri yaptığımız mavilikleri mavilikler mavi yapmaya çalışıyor beyaz yaptığımız yerde.